Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, bugün sizlerle beraber Erzurum ketesi hazırlıyorum. Kesinlikle harika bir lezzet. Yapın, pişirin, soğuduğu zaman buzluğunuza kaldırın. Dilediğiniz zaman tüketin. Dilerseniz bu güzel tarifi nasıl hazırlamışım? Buyurun hep beraber izleyelim. Ketemizin hamurunu yoğurma işlemine hemen geçelim. Öncelikle bir su bardağı ılık suyumuz, bir su bardağı ılık sütümüz, bir yemek kaşığı toz mayamız, bir yemek kaşığı toz şekerimiz. Hemen güzelce karıştıralım. Mayamız bir çözülsün. Orijinal Erzurum ketesi tarifi. Hemen mayamız çözüldükten sonra yarım çay bardağı sıvı yağımız, yarım çay bardağı eritmiş olduğum tereyağımız, bir çay bardağı yoğurdumuz, iki tane yumurta ekleyeceğim. Yumurtamızın beyazı ketemizin hamuru için, sarısını da üzerini kapatacağım. Ketemizin üzeri için ekleyeceğim. Tekrardan çırpıcı yardımıyla iyice çırpıyorum. Sütümüzle suyumuz elimizi yakmayacak derecede olacak. Eğer ki çok sıcak olursa mayamız kabarma yapmaz. Hamurumuzun dokusunu bozarız. Kesinlikle çok kaynar olmayacak. Elimizi yakmayacak derecede olacak. Hemen ununu ekledim. Şöyle bir, bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledim. Yoğurma işlemine geçtim. Hamurumuzu uzunca bir süre yoğurdum. yedi su bardağı un ekledim toplamda. Hafif ele yapışan, yumuşak, güzel kıvamlı bir hamur elde ettim. Uzunca bir süre yoğurdum. Hemen dinlendirmeye bırakıyorum. yirmi beş dakika dinlensin. Ketemizin iç harcını hazırlama işlemine hemen geçtim. üç su bardağı unumuzu tavamıza aldım. Üzerine yetmiş beş gram tereyağımızı, yarım çay bardağı da sıvı yağımızı ekledim.
Kısık ateşte bu şekilde kavurdum. Rengi bu şekilde hafif kahveye döndüğü anda altını kapatalım ve soğuk bir tabağa alalım. Tavada kesinlikle bırakmayın. Yoksa ununuz yanar. Soğumaya bırakalım hemen. Hemen iç harcını da hazırladıktan sonra şöyle soğumaya bıraktım. Ketemizin ara katı için şöyle yüz gram tereyağımızın içerisine bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Soğumaya bırakıyorum. yirmi dakika dinlendirdim. Şöyle güzelce hamurumuz kabardı. Etrafını bir toparlıyorum. Mayalı hamurlarda bu şekilde havasını alın. Havasını alırsanız maya kokusu olmaz yapmış olduğunuz ketelerde. Hemen kesme aparatımızı alıyorum. Bezelemeye başlayalım. Dilediğiniz ebatta ketenizi hazırlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bezelerimizi eşit bir şekilde bezeleyelim. Toplamda on tane beze hazırlayacağım. iki tepside pişireceğim bezelerimi. on tane bezemizi hazırladım. Hemen genişçe bir tepsi veya şöyle tahtanın üzerine şöyle bezelerimizi alalım. Üzeri kurumasın. Hemen üzerini kapatıyorum. dokuz tanesini bu şekilde tepsime aldım. Altına ununu serptim. Mayalı bir hamur olduğu için yapışma yapabilir. Yumuşak bir hamur olduğu için hemen ilk bezemi açmaya geçiyorum. Bezelerimiz küçük küçük. Ben ketelerimi küçük hazırlayacağım. Yapacağım, buzluğa atacağım. Dilerseniz çocuklarınızın beslenmesine buzluktan çıkartın tane tane. Dilerseniz kahvaltıya çıkartın. Dilediğiniz şekilde tüketebilirsiniz. Uzunca bir süre yoğrulan hamur yumuşak da olsa yapışma yapmaz. Şöyle bezelerimizi açarken unu olabildiğince az tüketelim. Yufka açtığımız gibi aşırı derecede ilk aşamada ununu vermeyelim kesinlikle.
Çok da kolay açılacak. İlk defa hamur açacak takipçilerim hiç tereddüt etmeden bu tarifi deneyebilirsiniz. Bezelerimizi küçük aldığımız için çok kolaylıkla bizi yormadan hazırlayabileceğimiz bir tarif. Bu şekilde saat yönünde yufkanızı açarken sürekli çevirin. Bu şekilde açtığımız zaman kalınlığı inceli olmayacaktır. Her yeri eşit açılacak. Çok da aşırı derecede ince açmamıza gerek kalmıyor. Şöyle yufka inceliğinde açtım. Bu yeterli. Hemen tereyağı sıvı yağ karışımımızla, kesinlikle tereyağımız e, soğuk olsun. Tereyağını eritin öncesinde. Beklemeye bırakın. Yufkayla buluştuğunda soğuk olsun tereyağımız. Şöyle tereyağımızı ekliyorum. Şöyle yufkamızın her yerine yağın gelmesini sağlayalım. Hemen iç harcımız hazırlamış olduğumuz tereyağlı. Şöyle bu şekilde pütür pütür oluncaya kadar hafif rengi şöyle kahveye dönünceye kadar unumuzu kavuralım. Hemen yufkamıza unumuzdan serptim. Bu şekilde pütür pütür olacak. Kavururken kesinlikle başından ayrılmayın. Ve hemen şöyle yufkamızı saralım. Çekiştire çekiştire sarabilirsiniz. Bu aşamada kat aralıkları fazla olsun. Çekiştirerek sarın ki kat aralığı fazla oldukça ketemiz çok güzel olur. Hemen şöyle kenarda bir dinlenmeye bırakacağım.
Ketelerimizi hazırladım. Hemen son ketemizi de açtım. Sarıyorum, dinlenmeye bırakıyorum. Hemen öncesinde açtığım, en başta açtığım ketemi şöyle üzerlerini kesinlikle poşet yardımıyla kapatın. Kesinlikle açık kalmasın. Hemen oklava yardımıyla hafifçe üzerini şöyle gezdiriyoruz. Oklavayı ağırlığını vermeyin ki kat aralıkları birbirine yapışsa bile piştiğinde kalkacaktır. Çok hassas davranın. Şu şekilde şöyle yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime alıyorum. İki seferde pişireceğim fırınımda. Şöyle en başta açmış olduğum ketelerimi oklava yardımıyla bu şekilde tamamını açacağım. beş tanesini. Beşer beşer pişireceğim. İki tepside çok bereketli yapın. Buzluğunuza kaldırın. Dilediğiniz zaman çıkartın. Dilerseniz çocuklarınızın beslenmesine, dilerseniz kahvaltıya, çay saatine. Aynı tazeliğini koruyan harika bir tarif. Birebir orijinal Erzurum ketesi. Ketelerimizi şöyle tepsimize dizdim. İki tepside pişireceğim. Toplamda on adet kete hazırladım. beşini bir tepside, beşini de diğer tepside hazırlayacağım. Hemen diğerini de hazırladım. on dakika üzerini bir poşet yardımıyla kapattım. on dakika tepsi mayasını alması için dinlenmeye bıraktım. Sonrasında iki tane yumurta sarısı ayırmıştık ketemizin üzerine sürmek için. iki yemek kaşığı sütle yumurta sarımızı iyice açtım. Ketemizin üzerine sürüyorum.
Fırına verirken yumurta sarısını süreceğiz. Diğer ketelerimi de diğer tepsiye aldım. Üzerini kapattım. Şimdi şöyle sosumuzun yarısını kenara kaldırıyorum. Onu da diğer ketemize süreceğim. Diğer tepsime. Hemen fırınımı yüz seksen dereceye açtım. Öncesinde ısıtmış olduğum fırınımıza vereceğim. Şöyle üzerine çatal yardımıyla şekil yapabiliriz. Dilerseniz de sade de sürebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Hemen yüz seksen dereceye alt üst ayarda ketemizi gönderiyorum pişmesi için. Altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirelim. Ketelerimiz pişti. Hemen doku testini sizlerle beraber yapalım. Diğer tepsimiz de fırında pişiyor. Şöyle altı üstü güzelce dışının çıtırtılığını duyuyorsunuz. İçerisi pamuk gibi. Kat aralıkları bu şekilde. Kesinlikle ara katında hamurlaşma yok. Şöyle katları bu şekilde bakın. Asla hamurlaşma yok. Dışı pul pul dökülen, içerisi pamuk gibi harika. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın, sevdiklerinizle kalın. Diğer sayfalarımı ziyaret etmeyi unutmayın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.